Selamünaleyküm, Kanatlı Hayatı YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle kümesteki hayvanları göstererek başlayalım arkadaşlar videomuza. Bundan 3-4 yıl önce Hasan'ın Kümesi YouTube kanalı olarak YouTube'da video çekiyorduk arkadaşlar. Oradan uzun süredir video çekmiyorduk. Hesabımızın bilgilerini unuttuğumuz için yeni tekrardan bir hesap açtık. Tekrardan yeni hayvanlarla, yeni sağlam bir şekilde kümesimizle, her şeyimizle geldik arkadaşlar tekrardan. Şöyle kümesimizin kapısını açalım, hayvanlarımızı bırakalım. Bu şekilde kümesimiz yeni yapıldı. Normal bir kümese ne kadar maliyet gider, ne kadar profil gider arkadaşlar, onun da bilgilerini vereceğiz size. Şöyle gösterelim. Köşelerde arkadaşlar. Orta kısımda, bu köşede, şöyle ortalarda, buralarda komple her yerde profillerimiz var. Ortalarda tekrardan. Yani bir şey yapıyorsak sağlam olsun. Sağlam bir şekilde yapalım dedik. O yüzden sağlam bir şekilde kümesimizi yaptık arkadaşlar. Tekrardan videonun içerisine biz kümes yapılırken çektiğimiz kısa kısa videolardan ekleme yapacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Karanlık oldu diye pes etmiyoruz. Hava karanlık olabilir ama projektörümüz var burada. Ustamız sağ olsun tüm ekipmanlarıyla hani elinden gelen her şeyin fazlasını yapıyor.
Bir de yani eski malzemelerden baksana.
Yani aynen malzemeler full sıfır malzeme değil arkadaşlar.
Şu boru tutmuyor. İkisi de boru ama içleri bile farklı.
Ona rağmen ustamız şu anda her şeyi elinden geldiğinin en iyisiyle yapıyor arkadaşlar.
Mimarisi.
Hani bu kaynağı hani bir kişi değil iki kişi çökse bile hani zor kırılmaz bir şekilde.
Şurayı gösterir misin?
Sizler de bakabilirsiniz. Burada hani zaten her şeyimiz var, tüm malzemelerimiz.
Hiç malzeme birbirini tutmuyor.
Yani malzemeler hiçbiri birbiriyle eşit uyumlu malzeme değil ama ustamız sağ olsun. Siz istiyorsanız ben yaparım dedi. Beni seçtiniz dedi siz. Siz beni seçtiyseniz diyor. Ben de sizin hani yüzünüzü kara çıkarmam diyor.
Kaliteli bir şekilde.
Tahmini bir kümesin yapımı demir malzemeden, saçtan, profilden yapmak istiyorsanız bir 10.000 TL'ye yakın bir masraf var arkadaşlar. Ondan da bilginiz olsun. Bizim telimiz, elimizde telimiz olduğu için kendi telimizi kullanmak istedik. Normalde yeşil tel kullanacaktık. Kalın sert olan telden.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öncelikle bu telimiz olduğu için bu telimizi değerlendirmek istedik. Şu an için bu telimizi kullanıyoruz ve sağlam bir şekilde duruyor. Şöyle hayvanlarımızı da bırakalım bahçeye doğru.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Mavicilerimiz var. Güzel. Güzel renkli desenli hayvanlarımız var. Şu şekilde bir tane anaç mavimiz var arkadaşlar. Mavici. Orijinal. Hayvanlarımız şu an hani %80-90 kısmı yumurta yapar durumda. Gösterelim şöyle, kolluklarda yumurtalarımız da var ve gün içinde tekrardan hani bir 10'a yakın yumurtamızı aldık arkadaşlar biz. Bu akşama doğru saat 3 gibi 4 gibi yumurta yapan tavuklarımız var. Aynı şekilde burada da yumurtamız var şu an bir tane. Hepsinden aldık arkadaşlar biz kolluklardan yumurtalarımızı. Tekrardan sizlerden ricam arkadaşlar, yorumlar kısmında olsun. Hani Instagram hesabımızdan olsun. Bizi hani kolluk yapımından hani bildiğiniz kolluk sistemleri varsa arkadaşlar oradan yorumda belirtirseniz yani çok güzel olur. Hani memnun oluruz. Burada maşallah yani 13-14 yavrumuz var arkadaşlar burada. Çok güzel bir anne. Yavrularını çok güzel koruyor, çok güzel bakıyor. İçinde mavicisi var arkadaşlar. Hinti var, köy tavuğu var. İspencimiz var bir
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
tane arkada siyah ufak duran arkadaşlar. Onun biraz ayağında sıkıntısı var. Onun da tedavisini uygulayacağız. Şu anda uyguluyoruz, hala devam ediyor. Bazen böyle sürünün içerisine tekrardan bırakıyoruz ki ayrı kalmasın hayvanı, hani unutmasın annesi. O yüzden Horozumuz çok genç bir horoz. Kümesimizin de arkadaşlar uzunluğu 6 metreye hani 1.70 uzun, hani yüksek yerden yüksekliği 1.70, uzunluk olarak da genişlik olarak da 6 metre arkadaşlar. Yemlerimiz de burada. Biraz yem atalım hayvanlarımıza. Arkadaşlar yemlik sistemine diyeceksiniz yani kümesini her şeyini yapmışsın, yemliğin neden yok? Şöyle bir tane yemliğimiz var. Ama bizim tercih ettiğimiz sistem hayvanlar yemi yerden yesin arkadaşlar. Yerden yemeleri daha güzel oluyor. Onlar için de bizim için de. Şöyle yem atalım biraz, hayvanlarımız aşağı insin, yem yesinler. Hayvanlarımızdan sahiplendirmekte olduğumuz hayvanlarımız da var arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız olsa iletişime geçsinler, yardımcı oluruz. Yani şu anda kümesimizin içinde yani yaşlı denebilecek hiçbir hayvan yok. Kümesi komple genç sürüden oluşturuyoruz. Ve bundan bir 5 gün öncesine kadar bir 10-15 tane hayvanımızı sahiplendirdik. Onlar da çok güzeldi. Onların da video içerisine yani fotoğraflarını, videolarını katacağız. Şöyle çok güzel yetişmekte olan bir hintimiz var. Bu durmadığı için arkadaşlar, çok fazla dövüştüğü için ayağı topallıyor şu anda ama çok güzel. Hani şöyle diğer hayvanlarımız hepsi bahçeye yayılıyor arkadaşlar.
Bu hayvanımız aynı şekilde çok güzel, çok yani desenleri olsun. Genç bir hayvan. Daha yani 5-5,5 aylık bir hayvanımız. Paçaları olsun yani çok güzel bir şekilde çıkıyor. Hayvanlarımızın suları arkadaşlar dikkatinizi çekecektir videoda. Su kirli değil arkadaşlar. Sularımızın içerisinde 3 çeşit ilacımız var. Karıştırıyoruz o ilacı. Hayvanlarımıza daha sağlıklı, hani hasta olmasınlar. Şu an hava değişimi var. Hava değişiminden dolayı çok çabuk hani etkileniyorlar ve hasta oluyorlar. Biz de ondan dolayı böyle bir önlem aldık. Ekstra arkadaşlar şu anda bir 100-150 metre arka tarafımızda kalan bir alanda bir çalışma olduğu için ses var. Kusura bakmayın, o sesten dolayı sizlerden özür dileriz. Bu videomuz kanalımızın ilk videosu olacak arkadaşlar. Hani desteklerinizi bekliyoruz. Yorum olsun, like olsun. Her türlü eleştiriye açığız biz. Yorumlarınızın hepsi değerlendirilecek arkadaşlar. Hani her türlü desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atarsanız da çok memnun oluruz. Ekstra kanalımızın içerik yapımına gelirsek, hani içerik kısmına gelirsek, kümes bakımı, bahçe temizliği, hayvanlara ilaç verim sistemi mesela hepsinin arkadaşlar çekimi olacak. Bir hayvan kaç ayda büyür, ne kadar yem gider, ne kadar masraf ilacı. Hani bunların hepsini videolarımızda paylaşacağız sizlerle beraber. Tavuk pazarı, kuş pazarı video çekimleri gelecek. Yeter ki sizler takipte kalın. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz sizlere. Yeni videolarla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayınız.